Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün sizlerle trileçe yapacağız.
Tıraşı.
Trileçe.
Tıraşı.
Evet. İlk önce kekimizin malzemelerini sayalım. Bir tane kabartma tozu, bir tane vanilya, 4 tane yumurta, 1 bardak toz şeker ve 6 kaşık kullandım. Bu bardakla bir bardak bir de bir kaşık fazla ediyor. Siz de o şekilde kullanırsınız. Şimdi malzemelerimizi karıştırmaya başlayalım. Şimdi yumurtayı dökebilirsin Damlacığım. Arkadaşlar bunu tamamıyla köpürene kadar, beyazlayana kadar karıştırıyoruz.
Bunu dökeyim mi? Bunu dökeyim mi?
Hayır, onu dökmüyoruz.
Karıştırıyorum. Güzelim. Karıştırıyorum. Ay, ben de güzel kaçıyorum. Güzel karıştırıyorum. Okey mi?
<laughs> Evet arkadaşlar, biz çırptık. Güzelce kabardı. Köpürdü. Şimdi unumuzu dökebilirsin Damlacığım. Vanilyamızla kabartma tozumuzu da ekliyoruz.
Hadi yap. Nerede?
Tamam.
Yapar mısın biraz daha?
Bu kadar. Şimdi karıştır. Ama dikkat ol, düşme, tamam mı canım?
Tamam, ben tutuyorum bunu. Bu kadar yeter mi bu?
Evet.
Bak, tek yapıyoruz.
Evet.
Bu kadar. Şimdi sen.
Evet arkadaşlar, biz karıştırdık. Şimdi borcamımızı döküyoruz.
Ama ben çünkü damlayım. Ama ben birlikte.
Hadi birlikte dökelim.
Bak baba.
Evet.
Bunu da karıştır.
Şimdi önceden ısıttığımız 170 derecelik fırına vereceğim. 35-40 dakika kadar pişireceğiz. Üzeri pembeleşince alın çünkü herkesin fırın ayarı farklı olabiliyor. Evet, biz de şimdi trileçemizin şerbetini yapacağız kekimiz pişerken. Burada 4 bardak süt, 3 kaşık şeker ve bir tane de krema kullanacağım ben. Sütü bol kullanıyorum çünkü kaldıkça içine çekiyor zaten. Ne kadar bol kullanırsanız o kadar iyi. Ama yine de tercihinize kalmış. Ama en az 3 bardak kullanmalısınız. İyi ıslansın istiyorsanız. Dök bakalım Damlacığım.
Dök dök, hepsini bir anda dök.
Ama bu.
Olsun, bir şey olmaz. Tamam, ben bir daha doldurayım.
Bunu da değil mi?
Bir dakika.
Ben diyorum çünkü. Ben bir şey olmaz ki.
Bunu da dök.
Ama olmaz mı?
Bunu da dök. Olmaz. Hı hı, dök.
Birlikte sıcaklıyor.
Hadi birlikte dökelim. Bu üçüncü bardağımız.
Dökmedim.
Birazcık dökelim, bir şey olmaz. Hadi bunu da dökelim. Tamam.
Da dur.
Şimdi toz şekerini at.
Sıktı.
Aferin. Şimdi bunu sıkıyoruz. Hadi tut buradan, beraber yapalım.
Çok sıkı. Bu ne?
Krema.
Krema.
Hı hı.
Krema.
Hı hı.
Sen yap birazcık.
Ve güzelce karıştırıyoruz. Bu arada soğuk kullanıyoruz. Bunları ısıtmayacağız. Direkt çünkü kekimiz birazcık sıcaklığı gidince kekimizin dökeceğiz direkt üstüne. Evet arkadaşlar, pandispanya pişerken şimdi krem şantimi yapacağım. Bu arada ben karameli hazır aldım. Şimdi krem şanti için bir paket krem şantimi kabıma aldım. Bir bardak da sütümü döküyorum. Bunu iyice çırpacağım. Sonra buzdolabında bekleteceğim. Kekim olduktan sonra şerbetini dökeceğim ve sonrasında da krem şantini üstüne ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bizim kekimiz pişti. Üstü hafif kızardı. Fırından aldım. Tam 35 dakika sürdü benim kekimin pişmesi. Pandispanyamın daha doğrusu. Şimdi şerbetini iyice çekmesi için çatalla üzerine deliyoruz. <laughs> Aferin sana. Tamam, yeterli.
İyi mi?
İyi. Şimdi şerbetini dökelim mi?
Neyse. Hayır, ben dökeyim, sen dökme.
Tamam, gördüğünüz gibi hemen çekiyor.
Sen dökme.
Al, sıra sende.
Sıra sıra sen dök.
Hı?
Sıktı mı yapacağız? Sıktı mı böyle böyle yapacağız?
Hayır, onu bir kere yaptık, yeter kızım.
Yapayım. İyi mi?
Bir dakika dur.
Çok iyi mi? Çok iyi mi?
Yemek mi istiyorsun? Ye. Yiyebilirsin.
Bana verir misin? Çıkar değil.
Tamam.
Bir bak.
Tamam canım, veririm.
Dökür müsün hepsini? Yeter değil mi?
İyi kızım. Evet, hepsini döktük. Gördüğünüz gibi ne kadar dökerseniz yine içine alıyor. Ne kadar sütlü olursa o kadar da güzel oluyor tadı.
Yeter yok, tamam mı?
Şimdi de krem şantisini sürüp dolapta biraz bekleteceğim. Sonra da üzerine kremasını süreceğim. <laughs> Damla dayanamadı, şimdi yemek istedi.
Güzel mi? Şimdi krem şantiyi süreceğiz.
Anında çeker misin damlayı böyle?
Sıkma torbasını mı? Al. Ben şimdi sıkma torbasına 2 kaşık kadar krem şanti alacağım. Çünkü süsleme için sonunda kullanacağım onu. Tabii Damla izin verirse. Neyse ilk önce dökelim.
Koyalım mı? Koyalım mı şunu?
Tamam canım.
Sıkarım buraya.
Tamam. Gördün mü? Sıkabiliyorsun artık.
Buradan gidiyor.
İnce bir tabaka oluşturacağız krem şantiyle.
Dedim hadi bir tane de var.
Tamam, bitir, sonra tekrar vereceğim. Evet, biz krem şantiyi spatula yardımıyla iyice ince bir tabaka haline getirdik.
Yedim yedim yedim.
Yedin mi? Aferin sana. Şimdi üzerine ben hazır karamel kullanacağım. İlk defa kullanacağım açıkçası. Daha öncelerinde hep kendim yapıyordum.
Onu mu karacaksın?
Deneyip size de bildireceğim tadını. Evet. Sıkalım mı böyle güzel?
Hayır bak.
Sırayla yap, tamam mı canım?
Hadi birlikte sıkıyorum.
Evet.
Sıkıyor mu? Bir tane de var. Sıktın mı?
Evet.
Bir tane de mi var?
Hı hı. Bak bak bak.
Ne yapıyorsun?
Çekil çekil.
Şek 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 şekerler. Şeker mi bu?
Hı hı. Şimdi bunu düzleştireceğiz.
Hadi birlikte yapalım.
Tamam, tut sen de.
Bakabilir miyim bir tane?
Tamam. Arkadaşlar Damla'nın müdahalesi sonucu şeklimiz birazcık kaydı. <laughs> Ama olsun. Siz daha düzgün yaparsınız. Aynı hizada şöyle şeritler yapıyorum. İlk önce aynı hizada yapacağım. Sonra tersi istikamette de yapacağım. Çok güzel bir şekil oluşacak. Siz böyle olduğuna bakmayın.
Ne olur olsun, hiç olmaz.
Dediğim gibi Damla'nın müdahalesi var bunda. Hiç şekil vermeye de bilirsiniz. Ama böyle çok güzel oluyor.
Ah.
Çek elini Damlacığım. Çek çek çek. Tamam.
Tamam yeter.
Güzel mi Damlacığım?
Güzel.
<laughs> Şekli daha güzel olabilirdi tabii ki ama çok da önemli değil.
Şeker yedim.
<laughs> Herkese şimdiden afiyet olsun.